Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub isimli eserde İmam Gazali rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserin otuz yedi nolu başlıklı bölümü olan Mahlukat arasında verilecek hüküm başlıklı konuya başlamak durumundayız. İnşallah bu konudaki sohbeti ileriki sohbetlerimizde nasip olursa devam edeceğiz. Onun için başka bir bölümde buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.